İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni ve güzel görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle.